Çiller güneşe hassasiyeti olan insanlarda güneşten meydana gelmektedir. Çil lekeleri, gerçek güneş lekeleri ve yaşlılık lekeleri aynı şekilde tedavi edilmektedir. Bunlar Q-switch Nd:YAG lazer denilen lazerin 532 nanometre dalga boyuyla tedavi edilmektedirler. Bunları çilleri ve güneş lekelerini tek seansta tedavi edebilmek mümkündür. Her çilin üzerine tane tane atış yapılmakta, orada küçük bir kızarıklık oluşturulmakta. Ancak bu kızarıklık ertesi güne bir kabuğa dönüşmekte, bir hafta sonra ise kabuk dökülmektedir. Bir hafta sonunda çiller oradan gitmiş olacaktır. Bazen gitmeyenler oluyor, bazen hafifleyenler oluyor, atladıklarımız oluyor. Bir ay sonra ek bir seans daha yapılıyor ve bunun neticesinde hani bir tane bile kalmayacak anlamına gelmemekle birlikte genel olarak çillerinizden kurtulabilirsiniz. Çil olan hastalar hayatları boyunca kendilerini güneşten korumak zorundadırlar. Eğer güneşten korumazlarsa yeniden güneş lekeleri ve çiller oluşabilmektedir. Korurlarsa yaz kış gölgede güneşte 50 koruma faktörlü kremler kullanırlarsa ise herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir.